Herkese selamlar. Bugünü tek video üç maçla geçmek istedim. Aslında maçların hepsine baktım. Biraz zorlasam ekstra maçlar da çıkar ama hem oranlardan dolayı hem de içime sinmeyen maçlar olduğundan dolayı üç tane maç vereceğim. Bir iki maçla alakalı da birkaç bir şey söyleyeceğim. Aralarından değerlendirelim. Hafta içi fikstürü çok iyi değil ama yine aynı sisteme devam ediyoruz. Önce maçları vereyim. Birinci maçım Helsinki maçı, iki buçuk üst geçtim. Deplasman takımı burada sezona iyi başladı. Son haftalarda düşüşe geçti. Helsinki de sezona kötü başlayıp son dört haftada on puan topladı. Yani iki tane zıt takım performans anlamında. Bu sezon oynadıkları maçlarda üç gol ortalaması yakaladılar. Ben yine gollü maç bekliyorum. Yani üst alınabilecek maçlar arasında mantıklı geldi. Aaselund Ham Kam maçı var. Buraya da iki buçuk üst geçtim. Ev sahibi önceki turda Bodo Glimt gibi çok önemli bir takımı eledi. Ham Kam üst ligde olmasına rağmen sezona çok kötü başladı. Alt ligin iyi takımıyla üst ligin performans anlamında kötü takımı karşı karşıya geliyor. Ben bu tarz maçlarda üst ligde olan takımları tercih ediyorum. Yani deplasman takım bence tura yakın, her ne kadar ev sahibinin oranı daha düşük olsa da, ama tabii ev sahibi takım da iyi gidiyor bu sezon. Onlar da gol katkısı yapar. Burada benim yine beklentim iki buçuk üst gollü maç olması. Üçüncü ve son maçımda Bryne Oslo maçı. Buraya bir buçuk üst aldım. Oranı fena değil. Böyle üçüncü maç tamamlama maçı gibi kullandım. Gerçi hafta sonunda aynı şekilde Valencia Bilbao maçını bir buçuk üst olarak kullandım ama adamlar bir sıfır bitirdi. Orada tekten yatırdılar. Şimdi ev sahibi takımın lig maçlarını üç haftadır ben izliyorum. Geceyle gündüz gibi performans çıkıyor. Normalde savunmaları iyi değil ama mesela son maçta deplasmanda iki sıfır kazanıp gol yemediler. Oslo da aynı şekilde savunması kötü bir takım. Dediğim gibi bir buçuk üst oranı fena değil. Buraya bir buçuk üst alınabilir. üç tane maçım var. Helsinki S J K maçı toplam gol iki buçuk üst. Aaselund Ham Kam maçı toplam gol iki buçuk üst. Son olarak Bryne Oslo maçına da toplam gol bir buçuk üst aldım. Ekstra olarak ne söylenebilir bugünle alakalı? Mesela Manchester City Bournemouth maçı var. Normalde maç sonu bir Dünyalar Bankosu gelmesi lazım ama şimdi Palace maçında finalde F A Cup gibi bir maçta City gol atamadı. Bütün dünya orada ya K G var oynadı ya City oynadı. Herkesi patlattılar. Bugün de bütün dünya City oynuyor. Bence City yine kazanacak fakat mesela City burayı gol yemeden bitirmez. İlla ki millete bir sıkıntı verir yani bugün. Bu maçla alakalı onu net olarak söyleyeyim. City kazansa bile gol yiyebilir. Tabii kazanma tarafındayım ama biraz sıkıntı verebilir insanlara. Onun dışında maçlara baktım. Mesela Şabab El İttihad maçı var. K G var olur, üst olur ama oranı çok beğenmedim. Den Bosch Telstar maçı var. Orada da böyle en azından iki gol olur gibi. Fena maçlar yok. Mesela Clermont maçı var. Ev sahibi orayı kaybetmez.
Bologna işte bir sıfır çifte şans denenebilir. Böyle maçlar var. Gece muhtemelen yayında oluruz. Gece yine Güney Amerika'da maçlar var. Brezilya, Paraguay, Bolivya oralarda işte Amerika tarafları var. Gece yayınlara katılın. Kick yayınında bazen canlı denemelerde yapıyoruz. Hem muhabbette güzel oluyor. Bugün dediğim gibi tek video ile geçiyorum. Yarın muhtemelen iki video olacak. Ben maçları hep inceledim. Yarın daha iyi videolar çıkabilir diye düşünüyorum. Umarım bugünkü maçlarda gelir. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.